Merhaba sevgili dostlar, her birinizi sevgi ve ışıkla selamlıyoruz. Ee, Sevim Şeker ile biz ikinci programımızı yapmaya karar verdik. Aslında karar vereli çok uzun zaman olmuştu. Hem benim seyahatlerim hem de e, heybeye dolan alanlar, gelen mesajlarla birlikte, o akışlarla birlikte e, Sevim ablacığımın da ekstra hazırlıkları oldu. Bunlar çok uzun hazırlıklar, geceden sabaha kadar uyunulmayan, işte şöyle bir şey yakaladım Meltem, böyle bir şey varmış, böyle bir akış geldi. Burada biz her neyi konuşuyorsak, Sevim ablanın heybesinden siz her neleri alıyorsanız bunların her biri akışta gelen şeyler. Akış kelimesinin anlamını her biriniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da lütfen bunu e, anda kişinin en yüksek e, benliğinden, makro bilişinden akışlar olarak düşünebilirsiniz. En basit tabiriyle böyle söyleyebiliriz. Sevim ablacığım, heybede neler birikti? Nereden giriş yapmak istersin? Senin uzun uzun paragraflar var ama öncelikle bir önceki programdan da ufak ufak hatırlatmalar yapıp devam edelim mi?
Olur tabii ki ederim Meltemciğim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geçen dediğin gibi geçen zamandan bugüne kadar baktığımızda e, bendeki birka, birkaç akış daha oldu tabii ki. Ve e, daha önceki akışların da üzerinden bir kez daha geçtim. E, geçtiğimde zaten yine e, ilahi plandaki sürecin nasıl mükemmel işlediğini görünce yine e, boyun eğik <laughs> saygıyla <laughs> şükürlerle devam etmeye ediyorum yani daha doğrusu. E, İlk biliyorsun yaşadığım süreçleri anlattığımda kendimden de bahsetmiştim. Özet bir kere, bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Biraz daha detaylı.
Evet.
Çünkü verdiğim rakamlar, verdiğim detaylar hepsi aslında dediğim gibi önemli. Hepsi bu kurgu içerisinde kondurulmuş alanlar her biri. İlk açıkladığımda da yeniden tekrarlamak istiyorum. Ailem Gümüşhaneli. Ee, ve ben e, Samsun'da dünyaya geldim. Cuma, bir cuma günü yirmi üç Mart'ta. Ee, ve e, hepsinin kayıtlarına baktığımda Meltem, hani bu kayıtlar geliyor. E, çünkü e, tabii ki e, tesadüf olarak görülebilir bazı şeyler ama e, benim bunları hani tespit ettiğim gibi gözükebilir. Ancak ve ancak e, ben kırk bir yaşına kadar bunlardan hiçbir şekilde haberdar değildim. E, hiçbir şekilde numeroloji bilimiyle ilgilenmedim. Herhangi bir astroloji bilimiyle ilgilenmedim. E, yani e, bu, burcumu yükseleni de bilmiyorum yani. Öyle bir e, yaşam sürdüm kırk bir yaşına kadar. E, bu akışlar geldikten sonra e, detaylı incelediğim zaman, dediğim gibi kendimde çünkü bu kayıtların olması gerekiyordu. E, gördük, gördüklerim üzerine dediğim gibi e, her defasında e, şaşkın içerisinde kaldığımı dile getirmek isterim. E, Gümüşhane'nin e, numerolojideki yani Türkçe harf sıralamasındaki yeri elli iki.
E, ve Gümüşhane'nin plakası yirmi dokuz. Ve yine e, Gümüşhane'nin Türkiye yüz ölçümündeki sıralaması elli iki. Yani ben daha dünyaya gelmeden önce ailemin e, seçtiğim olarak ailemin bile kayıtları içerisinde zaten e, şu anki resmi kayıtlarda e, ki e, T C numarası dediğimiz on bir haneli rakam oluşuyor ve on bir haneli rakam da iki bin yılında hayatımıza girdi aslında baktığımızda. Bizim lineer olarak baktığımız noktasında e, o zamandan beri bu T C numaramdaki kayıtlarda olsun, dediğim gibi Gümüşhane'deki kayıtlar olsun, ailemin e, kendi T C numaraları, onların adları, soyadları olsun, e, doğum tarihleri olsun, hepsi e, bu gelen bana akışlardaki rakamlarla sürekli örtüşüyor. Bunu zaten e, teyidini çok rahatlıkla verebilirim. E, dediğim gibi Gümüşhane'nin e, Türkiye yüz ölçümü sıralaması bile elli iki. Ve benim T C numaramın toplamı elli iki. Ya da doğum tarihimi farklı farklı kombinasyonla topladığı zaman yine elli iki buluyorsun. E, Samsun, keza dediğim gibi Samsun plakası elli beş. E, ilk akışta biliyorsun beş yüz elli iki geldi. E, elli beş ile başlıyor ve elli iki ile bitiyor. Yani kendi içinde elli beş ve elli iki olarak iki hane rakamdan bakarsam. E, elli iki de Ordu'nun plakası. Ve yine elli iki ile bitiyor gibi. E, bu rakamlar dediğim gibi hep hayatımda benim olan, farkında olmadığım detayların kendi içimde dediğim gibi çalışarak baktığımda da gördüğüm ve tabii ki hatırlatılan, e, akışlarda da hatırlatılan e, rakamlar ve sayılar var ya da bilgiler var. Ve e, Meltem e, biliyorsun dokuz Ocak'ta sabaha karşı her çocuk kendi geçmişini bilmeli diye uyandığımı söylemiştim ve bu beni çok etkiledi demiştim sana. Her çocuk kendi geçmişini bilmeli'nin e, harf sayısı yirmi dokuz ve e, minimize ettiği zaman e, rakamları topladığında kendi içerisinde harflerin numerolojik Türkçe karşılığında, yani harf karşılığında topladığın zaman da on dokuz çıkıyor. E, yani hani etkilenmemek mümkün değil her defasında. E, genel akışlarda hepsi çünkü muhteşem şekilde dizayn edilmiş. E, bunu e, insanın kendi e, bilinç e, seviyesinde şu anki algısıyla e, hakikaten yapamayacağı, e, konduramayacağı yerler. E, ve en sonda e, biliyorsun e, Kur'an-ı Kerim'den zaten detay olarak bahsetmiştik ve zaten hep oradan bahsedeceğim bundan sonra öyle gözüküyor. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Reşat Halife on dokuz mucizesini, e, Kur'an'daki on dokuz mucizesini yani e, tespit ettiği, ettiğini ifade etmiştim. E, bunu da nasıl, nasıl göster, e, ispatladı? E, her yüz on dört tane surenin, Kur'an'daki her yüz on dört surede geçen her harfin, her kelimenin ya da ayetlerin hepsi on dokuz ve on dokuzun katları olarak çıkıyor. Çünkü yetmiş dördüncü surede onun üzerindedir on dokuz ya da Sekar'ın üzerindedir on dokuz diye bir ifade var. Ve Nebe suresinde de yine biz her şeyi saydık döktük diye e, ayetlerimizi ispatlıyoruz diye de bir ifade vardı hatırlarsan.
E, Reşit Halife'nin e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yetmiş dördüncü sureyi tespit etmesi bu bağlamda yine ilahi planda olduğunu gösteriyor Meltem. Yani e, yetmiş iki değil, yetmiş üç değil, yetmiş beş değil, yetmiş dört yılında yetmiş dördüncü sureyi buluyor. yetmiş dördüncü suredeki e, detayı açıklıyor daha doğrusu, yani ispatlıyor, mucizeyi ispatlıyor. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılını e, da kendi içerisinde topladığında Meltem, e, önümüze gelen bir rakam var, yirmi bir. yirmi bir rakamı da e, o zamana mühürlenmiş. Yani e, hatırlarsan yine akışlarda yüz elli üç rakamı geldi demiştim. yüz elli üç, e, on yedinin e, dokuzla e, çarpılması da oluşan çok özel bir rakam. Yani birden yine on yediye kadar topladığın zaman gene yüz elli üçü buluyorsun. E, ve e, Mesih bilincini, e, yeni enerji bilincini anlatan e, bir rakamdı karşılığında ve bütün e, dediğim gibi e, inanç sisteminde, mitlerde de geçen bir rakamdı. E, bunun üzerinde dedik ki evet, bu yeni bir süreç, yeni bir başlangıç. E, kıyamet dediğimiz e, bize anlatılan, bize aktarılan bilgilerde e, bir e, işte süreç ne zaman olacağı belli değil. Çünkü e, Kur'an'da bu yok, e, belirtilmiyor. E, olduğu zaman da her şey dediğim gibi değişip dönüşe konuşuluyor. Yani dünya komple yok olacak, sonra arkasından yeni bir oluşumdan hep algı olarak böyle bakılıyordu. Hayır, şimdi Kur'an diyor ki e, dönem geldi. Ve e, Kur'an Türkçe olarak bunu ispatlıyor Kur'an'da. İçerisinde baktığında. E, yirmi bir ile mühürlenmiş ve e, hatırlarsan da yine e, bin dört yüz on bir yıl önce inen bir kitap üzerinden konuşuyoruz doğal olarak. E, kitap kendini on dört on bir ile mühürlemiş Meltem. E, Sad suresi on dördüncü harf Arapçada. İlk bana geliyor, gelen akışlarda baktığın zaman on dokuz ve yirmi dokuzu biliyorsun gelmişti ve orada yirmi dokuz tane sureden özel oluşan, hurufu mukattalı sureler dediğimiz kesik harflerle oluşan, e, başlarında Sad, Elif, Lam, Mim oluşan harfler var demiştik. Ve bu zamana kadar da tespit edilememişti. Ne oldu bilinmiyordu. E, bir takım dediğim gibi fikirler vardı. Ama yine de e, tam kesin bir durum yoktu. Bundan sonra bunlar açıklanacak. Yani bunlar daha bundan sonra belli olacak demiştim hatırlarsan. Ve gerçekten de öyle. Bunların da üzerine çalışıyorum. Önüme gelen rakamlar üzerinden. Öyle bir kombinasyonlar var ki Meltem, hem e, Arapçanın kendi harf sıralamasından ya da yine e, keza kendi e, Türkçe harflerimizden bakarak baktığımızda çok farklı farklı kombinasyonlara karşı karşıya geliyoruz. E, otuz sekiz Sad suresi e, seksen sekiz ayetten oluşuyor.
E, ve e, dediğim gibi saat e, on dördüncü harf, on dört tane huruf mukattadan da bir tanesi. Yine bir on dört var orada yani. Ve otuz sekizi de e, kendi içinde topladığı zaman on bir eder. Yine on dört ve on bir oraya kondurulmuş vaziyette. Ve bu akışların dediğim gibi bana e, iki bin yirminin başın, iki bin yirminin ortasında ve iki bin yirmi ile beraber bu dönemde gelmesi, bugün ortaya çıkmasında sebebi zaten bu. Yani e, Kur'an konuşuyor. Kur'an artık e, diyor ki e, son Yaradan'ın e, rahmet sıfatıyla beraber e, Rahim'le birleşerek kıyamet döneminde çünkü artık Rahim sıfatı ortaya çıkacak. Ve de o da yüz on dört defa geçiyor Kur'an'da Meltem. Geçen de bahsetmiştim bunun tespitini. Rahman e, sıfatı elli yedi defa geçiyor Kur'an'da. Rahim sıfatı yüz on dört defa geçiyor. Yani yüz on dört de oraya mühürlenmiş vaziyette. Deniyor ki artık on, on dört on bir. Rahim sıfatı artık e, enerji boyutunda da e, ortaya çıkmış vaziyette. Son gelen bana e, akışlardan bir tanesi de şuydu Meltem, yüz yetmiş bir. yüz yetmiş bir yine öyle bir rakam ki on dokuzun dokuz katı. Ve Rahman elli yedi defa geçiyor dedim. Rahim yüz on dört defa geçiyor dedim. İkisini toplayınca da yüz yetmiş bir ediliyor.
Her alan kodlu. Yani sayılar sadece plakalardan ya da bir şeylerin fiyatlarından ibaret değil.
Her alan.
Biz doğum tarihimizle, sadece doğum tarihimizle de değil, birçok alanda bu sayılarla evliliğinizin tarihi tesadüf değil. Evet, hani çiftler şu tarihte evlenelim, çok özel bir tarih. Eskiden belki bilinmiyordu bunların anlamı ama şu an müthiş bir farkındalık var ve e, hissettiğim kadarıyla, algıladığım kadarıyla da sen bunların her birini, sana gelen akışları araştırıp bu alanı açtığın sürece, şimdi kısıtlı bir alan vardı önceden sayılarla ve rakamlarla alakalı. Şimdi sen bu alanı açıyorsun, özellikle Kur'an-ı Kerim konuşuyor alanından açıyorsun. Dolayısıyla bu alanın da etkisi artıyor. Hani algıda seçicilik dediğimiz şey vardır ya, beyaz bir arabanız yoktur, beyaz bir araba alır, alırsınız ve tüm beyaz arabalar karşınıza çıkar ya da o marka karşınıza çıkar. Şimdi burada sana gelen akışlar ve senin bu alanı açmanla birlikte artık senden yayılan frekansla, bu videodan yayılan, bu alandan yayılan frekansla herkes daha farklı bakmaya başlayacak hikayeye.
Hı hı.
Biz gün içerisinde bazı sayılarla karşılaşıyoruz. İşte sürekli on bir, on bir, yirmi iki, yirmi iki. Evet, buna eş zamanlılık diyoruz ama her bir sayının da altında müthiş anlamlar çıkıyor.
Çok.
Bunların seninle birlikte Kur'an üzerinden bu şekilde açılması bazen şey değil yani, bu şaka değil. Algıma sürekli bir harf ya da sürekli bir kelime geliyorsa sana diyorum ya, Sevim abla bakar mısın nereye denk geliyor <laughs> yani bu? Mesela bu dönem sürekli on iki geliyor. Sürekli on iki. Ve e, kendi kanallıklarımda, arkadaşlarımdan duyduğum eş zamanlılık kanallıklarında E, açılan o kadar mükemmel yerler var ki. Şimdi senin üzerinde boğazlı bir kıyafet var. Ben üzerimde böyle <laughs> yazlık bir kıyafet giyiyorum. Çünkü sen Ordu'dasın, ben <laughs> Muğla'dayım.
Yani çok ilginç.
Bugün e, Akyaka Azmak taraflarındayken o kadar çok hissettim ki bir bilinç uyanışı var. Bir uyanış var. E, yeni dünya, yeni kalıplar dediğimiz alan. Ve sanki oradan döne döne böyle dalgalar halinde e, denizlerden içeriye doğru devam ediyor bu. O elementler, elementaller değişiklik gösterdi. Artık yeni dünya, yeni düzen hikayesine doğru gidiyor ve dışarıdan içeriye, içeriye bir yayılma var. Yani senden başka bir alana da yayılma var. Her birimize değiyor bunlar. Ben böldüm biraz, konuştum bayağı da ama <laughs> devam edelim Sevim.
Yo, hayır, doğru söylüyorsun Meltem. Yani dediğin gibi e, ben e, bunun çok farkındayım. Sen de zaten hep e, konu içerisindesin. E, bir bilinçteki, e, ruh parçasındaki diyeyim, e, bir e, dediğim gibi farkındalık e, zincirleme gidiyor. Çünkü dediğim gibi hepimiz zaten birbirimize bağlıyız. E, hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. E, Yaradan'dan, kaynaktan hiçbir zaman ayrı değildik aslında ama e, unutarak e, geldiğimiz için dediğim gibi yeniden hatırlamak için aslında bugün bu zamandayız. Şükürler olsun ki dediğim gibi e, hatırlayanların e, çoğaldığı, arttığı dönemlerdeyiz. Çok özel zamanlar. E, gerçekten çok öz- özel zamanlar. E, Türkiye dediğim gibi e, bu e, Kur'an-ı Kerim'in, bin dört yüz on bir yıl önceki Kur'an-ı Kerim'in inen kitabın e, bugün Türkiye'de bu şekilde açılıyor olması, e, bu, bu benim ve tabii ki e, bu toprak üzerinde yaşayan öncelikle birçok insanın da aslında e, muhatap aldığı bir konu baktığında. Neden rakamlar geliyor diye baktığında, e çünkü rakamlar evrensel Meltem. Yani e, yeniden bir bilgi yok. Yine eski bilgi, yani mevcudiyetteki bir bilgiyi güncellenme söz konusu. Ve rakamlar da sonuç olarak e, evrensel, müzik gibi, nota gibi. Hepsi titreşim çünkü. Titreşim ve frekans noktasında bir alanı açıyor. E, yeniden bir şey e, açıklanacak bir durum yok. Sadece ne var? Evet, mevcudiyetteki bilinen bilgilerin bir, bir şekilde daha açılarak detaylandırılıp, e, aslında geçen yayında bahsettiğimiz gibi e, bizim din olarak algıladığımız ve tüm dünyada da yaşanan bir takım e, farklılıkların özün aynı olduğu, hiçbirinin birbirinden farklı olmadığı, e, dünyanın hiçbir zaman yalnız bırakılmadığı, e, farklı dillerde, farklı tenlerde olsa bile insanoğlu hep özünde aynı bilgilerin aktarıldığı, o bilgilerin zaman içerisinde kulaktan kulağa nasıl hani bir yerden başlayıp sonuca gidip başka bir şeye çıkıyorsa o noktada yaşandığını, ancak şu zamanda artık bu konunun biteceği, bu öğretilerin, öğretiler anlamındaki her şeyin bittiği, artık e, mevcudiyetteki durumun yaşanması gerektiği alana geçiyoruz.
Farkındalıkla artık yani. Hani öncesinde e, bir takım yapılan e, çalışmalar olsun. E, nedir işte? E, bir, bu da ne yapıyor? E, dağa çıkıyor. Dağda değil mi kendini arındırıyor. Hayır artık buna, buna artık gerek yok. Ya da hac, o buna hiçbir şeye gerek yok yani. Mevcudiyette zaten farkındalıkla her şey zaten e, akışta olacak ve inanılmaz destek var.
Asla.
Yani bu yüz yetmiş bir bana geldiği zaman iyi niyetli ve kalbi temiz olan herkese destek var diye geldi.
Ve de öyledir. Öyle.
Ve de öyle. Ve de öyle tabii dediğin gibi yani. Hani bunu zaten dediğim gibi e, her bir ruh parçası o farkındalığa geldiğinde bunu görüyor. Kur'an'da der ki, bu da çok karıştırılan bir hazır bunu, bunu da açmak istiyorum. Kur'an'da der ki o süreç e, geldiğinde hani e, ben e, altından ırmaklar akan yerler vereceğim ve sedirlerde oturacaklar onlar. Ve hizmet hizmetçileri olacak ya da işte onlara eşler eşler vereceğim. <clears throat> Huriler ve nuriler konusu yani. O huriler ve nuriler kim? Dış, rehberlerimiz. Değil mi? Bize bir sürü bu anlamda destek veren rehberlerimiz var. Ama bunu sanki dediğin gibi ölümden sonra birileri erkeklerin daha çok yaşayacağı böyle hani orada torpil varmış gibi <laughs> bir konu. Hayır böyle değil. İnanılmaz destek var. Yani diğer e, boyuttaki e, e, cam parçalarından ve tabii ki meleklerden. Bunlar hepsi var çünkü. E, enerji. Hepimiz çünkü bu e, dünyanın şu anki boyutunda e, değişim dönüşüm sürecinde ve değişim e, numarasına baktım tabii ki Meltem. Değişim numarası da otuz sekiz. Yani Sad, Sad suresi otuz sekiz oraya mühürlenmiş. Değişimin numarası otuz sekiz, dönüşümün numarası kırk iki. Ee, ve dünya boyutunda dediğimiz gibi zaten e, dünya da artık eskiyi bırakıp yeniye geçecek bu süreç içerisinde. Dediğim gibi Kur'an bu anlamda da burada. Ha diyecek, yine denecek ki belki ya nereden bunu tespit ettin? Zümer suresi Meltem yirmi üçüncü ayet yine yirmi üçle kodlanmış. Ee, Birçok kişi şunu söylüyor bu arada, onu söyleyeyim e, Meltemciğim. Yani e, bugün çünkü herkese seslenmekle beraber e, benim tabii ki ilk muhatabım şu an e, Kur'an ilim ve bilgisini bilenler aslında. E, Kur'an'ın zaten hani Allah kelamı olduğu, yani bir e, yüksek bir bilgiyle aktarıldığını herkes zaten, hani ilim bilgi bilim bununla uğraşanların hepsi zaten biliyor. E, ancak hani e, işte bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Reşat Halife'nin yetmiş dördüncü sureyi bulmasını e, göz ardı edip on dokuz mucizesini bulduğunu görenler bunu görmüyorlar maalesef. Yani yetmiş dört, bin dokuz yüz yetmiş dörtte yetmiş dördü buluyor olması. Hiçbir şey tesadüf değil. Yani e, Kur'an'da işte e, dediğim gibi sayılar, onlar bunlar Kendi kendine koyulmuş. İsimler bile kendi kendine koyulmuş deniliyor. yüz on dört sure bir şekilde korumuş ama hani nerede ne sırası var? İşte Mushaf sırası var biliyorsun, bir iniş sırası var diye bahsetmiştik biliyorsun. Hiç fark etmiyor. Ee, Kur'an-ı Kerim oradan bakarsan, buradan bakarsan, şöyle bakarsan kendini ispatlıyor. otuz sekizi, otuz sekizi o yirmi dokuz tane sure içerisinde inişe ve e, e, Mushaf'a göre oturtulduğu gibi, oturulduğu gibi koruyacağız dediği noktasında her şeyi korumuş Meltem. Her şeyi ayet sırasına kadar. Hepsi kendi içerisinde e, her biri kendi içerisinde korunmuş sayıların rakamları, e, yerleri. E, e, bununla ilgili de zaten e, birçok kişi, yani konuya vakıf olanlar biliyordur. Şöyle bir örnek vereceğim. E, Hadid suresi var. elli yedinci sure. E, Hadid suresi Demir suresi. E, ve e, elli yedinci sırada iniyor. E, El Hadid ebced değeri elli yedi. Meltem. Demirin e, geçen de bahsetmiştik. E, atom numarası yirmi altı ve e, Hadid'in, yani eli çıkar zaman Hadid'in de ebced değeri yirmi altı gibi. Yani e, hani tesadüf, hani ötekilerinde problem var da bu, bu hayır. Hepsi öyle güzel kondurulmuş ki. Her birinin yeri, yani elli yedide demirin olması, demiri biz de demiri biz de indirdik diyor ki dünyada demirin e, sonradan e, uzay e, yani uzaydaki süreçlerden sonra geldiği ispat ediliyor zaten. Dediğim gibi yirmi altı ile e, geçiyor atom numarası yıllar, yani bin dört yüz on bir yılında atom numarasının yirmi altı olduğu sonradan bulundu. Yani sonradan konuldu oraya. Yani biz her şeyi lineer algıladığımız için e, sonrasında evet yani gelecekten bahsediyor diye oraya e, bakıldığı gözüküyor. Ya da e, geçen yine bahsetmiştik e, Necm suresi. E, Necm suresinin dokuzuncu ve kırk dokuzuncu ayetlerinde Sirius yıldızının, yani A B V Sirius'unun e, kırk dokuz nokta dokuz yılda bir döngüyle e, tamamladığını, döngüyle tamamladığını e, bilim ispatladı. Yani bilim ispatladığı noktası aslında Kur'an bunu söyledi, söylemişti yani. Bu da mı tesadüf? Yani kırk dokuza dokuz da mı tesadüf noktasına geliyorsun? O yüzden de e, her bir rakam dediğim gibi her bir sayı kendini her yerine kodlamış. E, hatırlarsan yine, e, yine Sad suresi elli iki beş yüz elli iki akışından bahsettiğimde Sad suresine baktım tabii ki. Kur'an sayfasında, Kur'an'ın e, Mushaf sırasında şu an herkesin elinde olduğu e, e, kitabın dört yüz elli ikinci sayfası Sad suresine denk geliyor Meltem.
dört yüz elli iki. dört ne? E, kırk beş ve elli iki olarak yine ayırırsak yine. E, kırk beş benim e, isim numerolojimde var. kırk beş. Ve şu an ben dediğim gibi Ordu'dayım. Ordu'nun ne, ne alaka değil mi? Post, posta kodu dört yüz elli iki. Çok özür diliyorum. Posta kodu değil. E, telefon hattı. dört yüz elli iki ile başlıyor. Yani öyle bir kondurulmuş ki her yerde, çünkü dediğim gibi sayılar, evren, e, evrensel dediğim gibi zaten sayılar ve evrenin e, dilinden bir tanesi de rakamlar.
Sevim ablacığım, burada balla bölüp e, Tesla diyor ya üç, altı ve dokuzun sırrını bilseydiniz diye. Ben çok merak ediyorum bununla alakalı ne düşündüğünü.
Hı hı. E, zaten hani söylemiştik, bir ve dokuzdan bahsetmiştik ya Meltem, yani on dokuz. E, benim algıma gelen şu, e, üç, altı ve dokuz e, bütün e, evrendeki işte bir ve dokuzdan zaten oluşan sayılar. E, üç, altı, dokuzun da kendi içerisinde dediğim gibi döngü de var. Yani her şeyin zaten üçlü, üçlü bir programda çalışıyor. Yani biz dünyaya inerken de biliyorsun e, aslında tek bedenle inmiyoruz. E, üçlü olarak iniyoruz. Merkaba, ışık, ruh, beden. Her şey zaten üçlü bir e, kombinasyon içerisinde geçiyor. E, bir ve dokuzla beraber bir, iki, üç, yani bu sembol sonuçta, sembol dilleri bir ve dokuzun çoğalmasından sonsuz sayıya evriliyor sayı. O yüzden bir ve dokuz döngünün başlangıcı, yani sıfır, hiçlik, hiçlik dediğimiz aslında o sonsuz alandaki alanda e, sayıların e, titreşim alanındaki görünür halleri. bir ve dokuz. Sonrası dediğim gibi sonsuza gidiyor. Ama antiparantez bir ve dokuz e, Kur'an'da geçtiği gibi e, yedi de çok geçiyor. Bir de yedi var. yedi çakra değil mi? Yani yedi yol, ana yedi çakra.
Yedi uyurlar.
E, hepsi yani elli ikiyi zaten toplu zaman gene yedi ediyor baktığında. E, bu yediler zaten e, Kur'an'da da inanılmaz derecede e, belirgin halde. Yedi yol dediğim gibi, yedi uyurlar, yedi gök, yedi gök, yer.
Yedi kat yerin dibi, yedi kat üstü.
E, aynen öyle. E, bir ve dokuzu çünkü ayırdığın zaman e, doğal sayısı arasında yedi tane daha rakam kalıyor aşağıda Meltem. Yani onun üzerinde on dokuz vardır noktasında, yedinin de üzerinde on dokuz vardır aslında. O yüzden üç, altı, dokuz noktasında yani hani şu, şu, şu diyemiyorsun zaten. Yani hepsi geçmiş grift halinde o kadar çok detaylar var ki. Yani pin kodları dediğimiz yerde. Bu arada kodun da e, kod e, harfine de baktım tabii, kelimesine baktım. O da on dokuz. <laughs> Yani öyle bir e, ilahi planda her şey e, kendini aslında kodladığı noktasında kodlamış ki. <clears throat> Dediğim gibi Zümer, Zümre der diye geçer Meltem.
Evet.
Zümre e, ifadesi var. Zümre olarak açıklanıyor. yirmi üç ve yirmi dördüncü cüzde geçiyor.
Zümer. Allah sözün en güzelini benzeşen anlamlı olarak ikişerli bir kitap halinde indirmiştir. İşte bu Allah'ın rehberidir diye tamamlanıyor. Ben buraya baktığım zaman Meltem, e, zaten söz ve şiir e, akışta gelen e, e, kelimelerdi bana da. E, ve ikişerli bir kitap olarak indirildiği noktasında e, şu anki Kur'an ilim bilim, bilim içerisindeki dediğim gibi olan e, uzmanlar, profesörler şunu söylüyorlar. E, işte Kur'an'da hem e, müteşabih dediğimiz iki, benzeşen anlamlı e, kavramlar var. Bir de muhkem dediğimiz kesin e, ifadeler var. Hayır, ben, benim buradan algıladığım şu, doğal olarak tabii ki şu anki burada olmamın sebebi de ikişerli bir kitap halinde indirmiş olması sebebi benzeşen anlamlı iki dön- döneme inmiş bir kitaptan bahsediyoruz. Ve ikişerli kitaba baktığımda ikinin numaracı karşılığı otuz sekiz Meltem. Oraya kondurulmuş. İkişerli bir kitap dediğimde de on dört çıkıyor altında. Yani yine Sad'ı doğal olarak Sad suresini, Huruf-u Mukattalı sureleri de oraya e, işaretlemiş gözüküyor. Zaten e, bu akışlar gelmeden önce çok etkileyen bir e, ayetti beni. Yani hiçbir şey sebepsiz olmadığı gibi. E, ikişer bir kitap olarak indir, indirildi denildi. E, bunun e, ifadesi iki bin yirmi bir yılında artık Türkiye'ye inmesi. Zaten ana kentler ifadesi de geçiyor demiştim zaten biliyorsun. E, ve rehber, rehberidir, Allah'ın rehberidir dediğinde onu da ayırdım Meltem. Rehberi yirmi birdir, on dört. Yani öyle böyle değil yani her yere sayılar e, çünkü o, bu, bu rakamları benim tespit etmemin sebebi zaten akışta gelmesi ve dediğim gibi için, içinde olmam ve bana da bu bilgilerin zaten yüklü, yüklü olması ve açılıyor olması bu şekilde. Ve söz, söz e, yetmiş no, normal numaracı, numaracı olarak topladığınız zaman, e, harfleri topladığınız zaman e, yani yedi var üzerinde gene. Şiir on dört. Şiir söz yedi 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 oluyor Meltem. Şiir sözü yedi yüz yetmiş yedi olarak bakabilirsin.
yedi yüz yetmiş yedi. Mucize frekansları.
Aynı öyle. Aynen yüz yetmiş yedi olarak bakabilirsin. Ama üç tane yediyi topladığın zaman da yirmi bir ediyor yine. Yine yirmi bir olarak aslında akışta bana gelmiş ki ben o zaman dediğim gibi fark edemediğim yine. E, sonrasında yedi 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 gördüm. Çünkü yedi yedi yediler her yerde var. Her yerde var.
Sevim ablacığım, o zaman e, bu birinci kısım olsun bizim. E, buraya kadar canlar bir izlesin, burayı bir sentezlesinler.
Olsun canım.
Biz e, ikinci kısma devam edelim. Burada vedalaşalım sevgili dostlar. E, bir sonraki video ikinci kısım olacak. Belki bugün üç kısım yapacağız, belki iki kısım. Ama Sevim ablayla böyle akışta gelenlerle birlikte sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın. İkinci videoyu izlemeyi de unutmayın.
Teşekkür ederim. Selamlar.